Bakalım ne çıkacak. Tutabilir miyiz müdür?
Tabii ki Cemil Bey, bol bereketli bir av olacak. Özellikle Hacı İbrahim'e güveniyorum bu konuda. Ve Adem yılların deneyimi. Ben balıkları tutmayacağım. Balıklar benim oltamı tutacak. Ben de çekeceğim.
Hadi rastgele.
Ben de çekeceğim.
Hadi rastgele.
Bol bereketli avlar.
İnşallah e, acemi şansı tutarız diye düşünüyoruz.
Ay maşallah. Mehmet Bey. İki taraftan da mı yakalamış? Bana doğru güzel olabilir.
Ne? Müdür dururken çek- tutamadı. Giderken tuttu balığı. Bakalım ne çıkacak. Adem Bey, sizce ne çıkacak?
Civciv çıkacak.
Sence?
Boş. Müdüre sorsan her şeye razı. Köpek balığı hariç her şey olabilir.
Bakalım ne çıkacak? Mehmet abi. Geliyor. Yok yok.
Gerek yok, gerek yok.
Aa vallahi geldi lan.
Kaptan az yavaşla. Az yavaşla geliyor.
Balon balığı.
Poşet.
Poşet tutmuş ya.
<laughs>
Aa. Poşet yakalanmış. Balık.
Temizlik yapmış.
Tamam ustam.
Tel.